Ya içeride.
Gayet güzel. Herkesin takmasını tavsiye ediyoruz. Ama bizim halkımız biraz duyarsız. Keşke 3 ay önceden başlasaydılar buna. Herkes taksa daha güzel olurdu. Yani zor bir şey değil. Gayet kolay takacağız. 3 tane bir maske, bir mesafe, bir temizlik. Hükümet de bunu istiyor, vatandaş da bunu istiyor. Bunu istiyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok. Kendimi koruyorum, maskemi takıyorum, hijyen yapıyorum, mesafeyi koruyorum. Herkes takıyor, ne güzel. Ama Elazığ'da vaka sayısı çok yükseldiği için vatandaş artık korkmaya başladı. Haliyle takmaya başlıyor. Uyuyacağız, bu maske takmayı herkes yapması lazım. Takmayanları da vatandaş olarak bizim uyarmamız lazım. Uyaracağız. Taksın arkadaş. Zor bir şey değil, bu kadar basit.
Yani çoğu insan takıyor. Ama virüs sayısı çoğaldığına göre bazı insanlar takmıyor belli ki. Ama maske tabii zorunluluk, mesafe de önemli. Yani herkesin uymasını tavsiye ediyorum. Evet, maskemizi de takıyoruz. Tedbirimizi alıyoruz. Hani dezenfektan yapıyoruz ellerimizi. Eve gidince tabii yıkıyoruz ellerimizi. Ve kıyafetleri tabii havalandırmaya <laughs> bırakıyoruz.
Valla bence takmamız lazım. Yani bunu bütün vatandaşların yapması lazım. Aslında almamız gereken çok basit bir tedbir. Sosyal mesafeye uymak ve maskemizi takmak. Bunlar çok basit tedbirler. Bunlar önlemin birinci kuralı. İnşallah bütün vatandaşlarımız da buna uyar. Valla şu anda gördüğüm kadarıyla arkadaş vatandaşlarımız uymaya çalışıyorlar. Tabii bunda vakaların artması büyük etkisi var. Bundan dolayı vatandaşlarımız maskeni takmaya başlamışlar. İnşallah da böyle devam eder. Temennimiz de bu yani.
Abi tabii kurallarıma uyuyorum. Çünkü koronavirüs arttı. Ya herkes korkmaya başladı birden. Bütün yaşlılar falan, bebekler bile ölüyor artık. Yani tedbir amaçlı ben arkadaşlarımı kendimi korumak için maskemi takıyorum. Kurallarıma uyuyorum. Ya gördüğünüz gibi maskem takılı bir şekilde geziyorum.